yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş sabahından herkese günaydın. A B D'de bugün açıklanacak olan çekirdek P C E verisi Fed'in faiz kararlarında belirleyici olacak. Beklenti yüzde sıfır nokta bir. Verinin düşük gelmesi Nasdaq ve S and P'de pozitif fiyatlanabilir. Beklentinin üzerindeki bir veri ise faiz indirimi beklentilerini zayıflatabilir. Ve geçelim tarifelere. A B D, Çin'le gümrük vergileri konusunda prensipte anlaşıldığını duyurdu. Ancak henüz kamuoyuna açık bir imza görülmedi. Beyaz Saray doksan günlük tarife ertelemesinin uzatılabileceğini belirtti. dokuz Temmuz Avrupa Birliği için ve sekiz Temmuz diğer ülkeler için kritik tarihler. Reuters'e göre Trump'ın gümrük vergilerine rağmen A B D'nin dış ticaret açığı genişlemeye devam ediyor. S and P beş yüz rekorla kapandı. Endeksler umursamıyor gibi. Trump tarifeleri, bütçe tasarısı ve İran gibi başlıklar gündemi meşgul ettiyse de Amerikan endeksleri yükselişini sürdürüyor. Vadeli işlemlerde ise sabah saatlerinde karışık seyir var. Amerika tarafı veriye odaklanmışken Asya'da farklı bir görünüm var. Japonya parlıyor. Nikkei yüzde bir nokta dört yükselerek kırk bin puanın üzerine çıktı. Bu seviye son altı ayın zirvesi. Çin endeksleri Şangay, Hong Kong yatay ve hafif eksi. Çin'de sanayi karlarında düşüş var. iki bin yirmi beş Ocak-Mayıs döneminde Çinli sanayi şirketlerinin toplam karı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde bir nokta bir azalarak iki nokta yedi yüz yirmi milyar yuan oldu. Çip sektörü A I veri merkezi talebiyle Haziran'da güçlü bir yükseliş yakaladı. yüzde on dört nokta sekiz artış. Nvidia yüz elli dört dolara yükseldi. Analistler iki yüz elli dolara kadar hedef veriyor. Altın geri çekiliyor. Jeopolitik tansiyonun düşmesiyle altın bu hafta yüzde ikiye yakın düştü. Ve Bitcoin. Yukarıda yüz sekiz bin iki yüz dolar, aşağıda yüz yedi bin dolar önemli destek direnç noktaları. Amerikan piyasaları açılmadan önce hızlıca gelişmelere göz attık. Daha fazlası için takipte kal.